Kimi oyunlar unutulur. Kimileri ise insanlığın ortak hafızasına kazınır. Ve bugün anlatacağımız hikaye, binlerce yıl öncesine uzanan, çamura bulanmış ayakların, kalabalık meydanların ve tutkunun hiç dinmeyen sesinden doğar. Futbolun hikayesi. Milattan önce 2000'lerde Çin'de Cuju adlı bir oyun, imparatorluk askerlerinin savaş eğitiminin parçasıydı. Deri bir top, iki direk arası hedef ve neredeyse bugünkü futbola benzeyen yasaklar. Hatta öyle ki, Cuju'nun kurallarını detaylı biçimde yazan Minimum Yao Shu adlı eski el yazmaları bile bulunuyor. Aynı dönemlerde Japonya'da kemari oynanıyordu. Bu oyunda rakip yoktu. Amaç topu düşürmemekti. Bir çemberde duran oyuncular, topu zarafetle birbirine aktarıyordu. Spor ile ritüel arasında bir yerde. Daha batıda, Aztekler Ullamalistli, Yunanlar Episkiros, Romalılar Harpastum oynuyordu. Hepsinin ortak noktası vardı. Bir top ve rekabet. Ama bugünkü anlamıyla futbolun kıvılcımı, yüzyıllar sonra sisli bir adada çakılacaktı. Orta Çağ İngiltere'sinde bir futbol günü yakalasanız, kaçmanıza fırsat bile bulamazdınız. Köyden köye oynanan, yüzlerce kişinin dahil olduğu bu vahşi oyunda kurallar yok, hakem yok, sınırlama yoktu. Bu mob futbol bazen öyle şiddetli olurdu ki, tarihçilere göre zaman zaman ölümle bile sonuçlanırdı. Bu yüzden İngiliz kralları bile duruma el attı. Ve Kral II. Edward, 1314'te oyunu yasaklayan bir ferman yayınladı. Ardından II. Richard, 4. Henry, 8. Henry. Neredeyse tüm krallar benzer yasaklar koydu. Ama insanlar oynamayı asla bırakmadı. Çünkü futbol artık bir kültür, bir gelenek olmuştu. Sanayi devrimi İngiltere'yi değiştirirken futbol da değişti. Okullar, kolejler ve üniversiteler oyunu kendi kurallarına göre oynuyordu ama herkesin kuralı farklıydı. Derken 1863 yılında Londra'daki efsanevi bir toplantı. 6 haftalık uzun tartışmalar sonunda futbolun geleceği şekillendirildi. Ve dünyanın ilk futbol federasyonu İngiltere'de kuruldu. Bu toplantıda önemli kararlar alındı. Korner, out, şut, pas gibi bugünün temel kavramları tanımlandı. Yasaklar netleşti ve en önemlisi, El ile oynamak yasaklandı. Kurallardan sonra kulüpler hızla çoğaldı. Sheffield FC, 1857. Dünyanın en eski futbol kulübü. Hallam FC, 1860, Sheffield'ın ezeli rakibi. Nottingham Forest, 1865 ve Stoke City, 1863, en eski profesyonel kulüplerden. Daha sonra işçi sınıfı takımları da yükseldi. 1878'de Manchester United, 1886'da Arsenal, 1892 yılında Liverpool. 19. yüzyılın sonlarına doğru dev kulüpler sahneye çıkmaya başladı. 1904'te Paris'te futbolun dünya çapındaki geleceğini belirleyen yeni bir kuruluş doğdu. FIFA, Uluslararası Futbol Federasyonu. Bu federasyonun kurucu ülkeleri: Fransa, Belçika, Danimarka, Hollanda, İspanya, İsveç, İsviçre. Artık futbol, Avrupa dışına da hızla yayılmaya başlamıştı. Ve 1930'da Uruguay'da tarihe geçen ilk büyük organizasyon düzenlendi. İlk Dünya Kupası. 13 takım katıldı. İlk Dünya Kupası'nda Uruguay, finalde Arjantin'i 4-2 yenerek şampiyon oldu. Montevideo sokakları o gün tarihe geçti. İkinci Dünya Savaşı sırasında ligler durdu ama futbol durmadı. Askerler cephelerde bile maçlar oynuyordu. Hatta tarihte ölüm maçı olarak bilinen 1942 Kiev karşılaşması, Nazi askerlerine meydan okuyan futbolcuların hikayesi olarak unutulmazlar arasına girdi. 1950'ler ve sonrasında yeni bir çağ başladı. Pele, futbolu bir sanata dönüştürdü. Cruyff, total futbol ile oyunun şekline meydan okudu. 1986'da Maradona tarihin en unutulmaz turnuvasını yaşattı. Futbolda ilk defa Beckenbauer, libero kavramını yarattı. Messi ve Ronaldo, rekabeti yepyeni bir seviyeye taşıdı. Artık futbol bir oyun değil, evrensel bir dil olmuştu. 21. yüzyılda futbol çok değişti. Oyunun adaletini artırmak için VAR teknolojisi devreye girdi. Ülkelerin ligleri ve kulüpler küresel markalara dönüştü. Oynanan maçlar milyarlarca insan tarafından izleniyor. Futbol ekonomisi bazı ülkelerin bütçelerini bile aşıyor. Ve tüm bu dev büyümenin arkasında basit bir şey yatıyor. Bir top ve ona dokunan milyonlarca tutkulu insan.
Bugün dünyanın dört bir yanında, sokaklarda, çimlerde, toprak sahalarda, okul bahçelerinde milyonlarca çocuk aynı hayalin peşinden koşuyor. Futbol sadece bir spor değildir. Tarihin, kültürün, teknolojinin ve insan tutkusunun birleştiği dev bir hikayedir. Ve bu hikaye hala yazılmaya devam ediyor.